Arkadaşlar ben gel gelim artık, hepsi o, o, okula başladı. Biliyorsunuz siz de.
Gel.
Hepsi okula başladı. Hepsi okula başladı. Zeynep
Efendim.
gel. Okul başladı.
Bana su verebilir misiniz öğretmenim?
Okul başladı.
Su bu mu? Evet, su bu. E benim suyumu aldım, geliyorum öğretmenim.
Ben gelin hadi. Bugün sizi şeyde açıklarım. Musa nerede?
Bilmiyorum.
Musa'nın bir sıkıntısı çıkmış arkadaşlar. Bugün size söyle.
En öne ben, en öne ben.
Bugün sizlerle birlikte bunları sınav yapacağım. Herkes biliyor artık.
Ayşegül.
Bunlar okula geçti.
Merhaba arkadaşım.
Ha, hadi. Musa hadi okula geç kaldın. Koş sen. Ben geliyorum. Siz sınıfa girin, geliyorum.
Elini ne aldın Zeynep ya? Ne? El, elini su almışsın.
Siz su su sınıfa gir Musa.
Benim suyum elimde.
Sınıfa girir misin? Öğrenciler kılıç ölmez. Kılıcını ver bakayım.
He, Musa öğrenciler kılıç almaz. Salak. Balta. Yok.
Balta almaz ver. Lan arkadaşlar okula balta getirmiş.
Eli boş kalacak.
Geç, geç hadi sınıf.
Baltadan insanları.
Lan sınıfına geç Musa, ağzını burnunu kırarım senin. Arkadaşlar arkadaşlar bunları sınav yapacağım. Hemen şunları alalım. on altı tane bize.
Arkadaşlar bugün... Hayır, birbirimize vurmak yok. Musa.
Birbirinize Musa'nın ağzını burnunu kıracağım ben. Musa.
Sandım vurmak yok. Birisi makas getirmiş.
Lan boş verin, boş verin. O kadar makas getirmek yasak değil ki. Lan çakmak getirmiş.
Çakmak Lan!
Okula kim çakmak getirdi?
Ben getirmedim.
Ben getirmedim. Oturun hadi.
Ben getirmedim ya.
Arkadaş.
Musa çık orada ben oturayım.
Susun hadi. Lan! Musa! Ağzını burnunu kırarım senin. Hadi lan otur.
Yok cebini kıran Musa.
Ağzını, ağzını burnunuzu kırarım şimdi. Hem cezalısınız.
Öğretmenin elinde sopa olmaz mı?
Musa cezalısın.
Öğretmenin elinde sopa olmaz mı? Niye olmadı?
Musa gel.
Geldim.
Gel. Bu, bu soruyu bilmezsen seni sınıftan atacağım. Gel. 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 Gel yazıyorum bir.
Nerede? Artı işareti nerede? Bir artı lan anlamıyor. Bir artı lan olmuyor. Bir. Tamam. Bir ile biri topla kaç?
İki.
Aferin geç.
Çok kolay.
Ee, o, hemen Ayşegül gel. Sen gel sen. Sen sen sana biraz zor soralım değil mi? Ee, bekle bekle. Dok. Altı çarpı altı.
On altı.
Altı çarpı altı çarpı o, on iki mi?
On iki.
Ağzını burnunu kırarım sen söyle.
On iki.
Aferin. Geç yerine yarım art.
Lan altı çarpı altı otuz altı ederdi. Nasıl bilmiyorsun arkadaşım ya?
Yok lan toplamaydı.
Tamam.
Ben arkadaşına vursan ağzını burnunu.
Özür dilerim.
Önce parmak.
Kaldırdım. O kadar.
Musa.
Yeriye otur salak. Musa yeriye otur.
Zeynep'ciğim.
Efendim.
Sen bir daha arkadaşına salak diyecek misin?
Yok öğretmenim özür dilerim lütfen.
Tamam.
Anne oğlum. Öğretmenin elinde bir de sopa, sopa olur. Balta olmaz.
Balta olur balta gel.
Öğretmenim balta yerine bizi öldürebilirsiniz.
Ne söylüyorsun? O zaman kemikle vuracağım lan size.
Öğretmenim hayır ya. Öğretmenim derse başlayabilir miyiz?
Tamam hadi. Musa ne oldu?
Benim kitabım yok lan.
Zeynep dondu la. Zeynep.
Ben okula kitap getirmemişim.
Hu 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 hu. Anam! Zeynep oyundan çıktı.
Hayır Zeynep ışınladı.
Lan ışınlandı. Vay.
Sınıftan kaçtı.
Tam onu sözlü yapacaktım, sınıfta kaçtı. Neyse ben onun hesabını sorarım. Musa gel. <laughs> Yazıyorum. Benim.
Kime vurdu? Ayşegül bana vurdu.
Benim götüm ne renk? Musa. Benim götüm ne renk? Lan! Ağzını burnunu kırarım seni. Yürü lan. Çarpı aldın. Senin ağzını burnunu kırarım.
Öğretmenim eksi aldı bence.
Eksi aldın. Gel. Gel Ayşe. Yürü git lan. Sana. Lan! Okuldan kaçıyor bir de. Ağzını burnunu kırarım. Geç lan. A- anneni arayacağım Musa. Acaba seni kim doğurdu Musa? Deli ya. Gel Zeynep sen Türkçeden ne yapsak? Ee,
Tamam tabii.
Mustafa Kemal Atatürk Atatürk kimdir? Ayşegül nerede?
Kaçtı.
Ayşegül kaçtı mı? Gel lan buraya. Ağzını burnunu kıracağım ben seni. Aklım olsaydı ağzını burnunu kırardım. Ben seni yakalamayacağım bula. Geç sınıfa çabuk.
Kıyıp yapıyor.
Geber. Ağzını burnunu kıracağım ben seni. Gel lan gel gel. Gel.
Ben okula ağaç bakmak ya.
Ağzını kıracağım ben seni.
Tamam öğretmenim tamam tamam. Allah.
Geber.
Söyleyebilir miyim? Eşyalarımı almayın öğretmenim.
Gel.
Niye okula ağız dikiyorsunuz?
Okulda istediğim kişiyi öldürürüm.
Lan özür bilmiyorum. Bak okula ağız dikiyorsunuz öğretmenim.
Okuma.
Okula okula. Bak okula ağız dikmiş.
Evet. Kim dikti bu ağacı?
Ben dikmedim.
Sen diktin değil mi?
Ayşegül dikti.
Çakal, çakal.
Ayşegül dikti.
Ayşegül mü? Ağzını burnunu kırayım mı lan ben senin? Bak seni kılıçla bir tane koydum.
Öğretmenim ayakkabım yok. Lan ayak.
Nasıl ışınlandın lan oradan? Bu da oraya ışınlandı. Lan büyücü müsün lan sen? Ayşegül gel.
Tamam geliyorum.
Bu neydi?
Ağzını burnunu kırarım. Öğretmene vuruyor bir de. Ses, sesini çıkart lan. O zaman sınıfa geç.
Tamam. Sen öğretmenler odasına git.
Ben öğretmenim. Ben müdür odasına gidiyorum, iki dakika bekleyin. Doğru doğru doğru. Bu derste yakacağım onları. Bu ders herkesi yakma dersi.
Öğretmenim okula geçmek yapmadım.
Git evinde sıç diye.
<laughs> Evim yok ki benim.
Yok mu senin evin? Evet yok. Benim evimde kalmıyorum. Benim evim var ama. Bak Musa'ya gel Musa. Yak. Kaç T L yak?
iki T L.
O kadar ucuz yağ olmaz ki.
yirmi T L.
Oh.
otuz. iki yüz T L.
Aferin. Geç lan geç. Golden Apple okula getirme demedim lan ben sana.
Ben biraz patates yiyeyim.
Gel lan. He ye. Lan. Okula patates getirmek yasak, bilmiyor musun?
Biliyorum.
O zaman getirmeyeceksin.
Ama ben patates yemeyi çok seviyorum. Patatessiz ayrılmam ben.
Lan bak. Öldüreceğim lan Musa'yı. Geber lan.
Patates atıyorum.
He tamam. O patates mi?
He?
Kale diyor deli. Vela patates. Acıktım. Lan ben patatesden nefret ediyorum. Arkadaşlar bana patatesi nereden öğrendi ya? Lan Golden Apple getirmek de yasak.
Sakaldan sakaldan
Elma yemek yasak. Lan, a, a, arkadaşlar bir like abone atın da bunlarla uğraşmayayım ya.
Like diyor ben.
Şimdi bu dersimiz beden.
Beden mi?
Çıkın.
Bedenden küçük alayım.
O zaman Ayşegül gelmiyor. Masa çık dışarı. Gelmeyeceksin Ayşegül. Ben nefret ediyorum ya. Lan müdür odasına girme.
Gitmeyeceğim.
Geç. Ayşegül'cüm ağzını burnunu kırayım mı lan? Sen hadi geçin. Lan gözüne yeme diyorum lan sana. Ağzını burnunu kıracağım şimdi senin. Öğretmene kim vurdu? Bana sen vurdun lan bana. Geber lan. Geber. Var. Hadi.
Dışarı dışarı.
Tamam. Seni çekiyorum.
Kimin oku var?
Benim. Benim de.
Senin var mı çakal? Kurabiye ver lan bana.
Öğretmenim benimki var. İster misiniz?
Ha ver. Garip.
Ama yine
Sadece havuç var. Lan zombi. Gel olmadı lan. Oha. Garip.
Abi ya.
Zombi de var. Ağzını bir kırdım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Akşam akşam o patlar ya. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Gel lan buraya. Ağzına sıçayım ben.